Geri. Gitme gitme el olursun sevgilim, incitir beni. Yokluğun ah yol yol olsam uzasa, unutmam seni. Yokluğun ah yol yol olsa uzasa, unutmam seni. Gitme gitme gittin yollardan, dönülmez geri. Gitme gitme el olursun sevgilim, incitir beni. Akşam vakti sardı yine hüzünler, kalbim yangın yeri, gel kurtar beni senden. Akşam vakti dolaştım sokaklarda, yırtık bir afiş, seni gördüm duvarda. Teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık, ağzına sağlık. Bravo.
Sigaramın dumanına sarsam, saklasam seni. Sigaramın dumanına sarsam, saklasam seni. Gitme gitme gittin yollardan, dönülmez geri. Gitme gitme el olursun sevdiğim, incitir beni. Gitme gitme gittin yollardan, dönülmez geri. Gitme gitme el olursun sevdiğim, incitir beni. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.
Evrim Hanım'a da teşekkür ederiz. Var mı şarkı söylemek isteyen?
E, Evrim ağzına sağlık Evrim. Şansını zorlama. Nevzat abi için söyleyeyim bir tane.
Ya Nevzat'ın bir güzel bir Lazım ama.
Nevzat abi için söyleyeyim.
O zaman ben bir şiir okuyorum. Bir tanem, son mektubunda başım sızlıyor, yüreğim sersem diyorsun. Seni asarlarsa, seni kaybedersem diyorsun, yaşayamam. Yaşarsın kalbimin kızıl saçlı bacısı. En fazla bir yıl sürer 20. asırlarda ölüm acısı. Ölüm, bir ipte sallanan bir ölü. Bu ölüme razı olmuyor bir türlü gönlüm. Fakat zavallı bir çingenenin siyah kıllı örümceğe benzeyen eli geçirecekse ipi boğazıma, mavi gözlerimde korkuyu görmek için boşuna bakacaklar Nazım'a. Ben alacakaranlığında son sabahımın dostlarımı ve seni göreceğim. Ve yalnız yarım kalmış bir aşkın acısını toprağa götüreceğim. Karım benim, iyi yürekli, gözleri baldan tatlı arım benim. Ne diye yazdım ki sana istendiğini idamımın? Daha dava ilk adımında ve bir şalgam gibi koparmıyorlar kellesini adamın. Haydi sen bunları boş ver. Bunlar uzak ihtimal. Param varsa eğer bana bir fanila don al. Tuttu bacağımın siyatik ağrısı ve unutma ki daima iyi şeyler düşünmeli bir mahpusun karısı. Nazım Hikmet Ran. Evet, son istekler. Bekliyoruz. Oo, sıraya girdi herkes.
Ama şarkı sözü olmasın.
Evet. Buyurun, buyurun, buyurun.
Hep birlikte, hep birlikte, hep birlikte.
Halil Sezai mi?
Kerime, Kerime, geliyor hep birlikte buraya oturun. Onu
Dur. Neyi söyleyeceğim?
Hadi gel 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 gel.